Selam. Çilek reçelimiz için çileklerimizi aldık. Güzelce yıkadık. Saplarını ayırdık. Bir tencereye koyduk. Üzerine dört bardak toz şeker koyuyoruz. Kapağını kapatıp buzdolabında bir gece bekletiyoruz. Ertesi gün oldu. Ocağın üstüne aldık reçellerimizi. Yarım yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz ki köpürmesin diye. Ara ara da çilekleri ezmeden karıştırıyoruz. Orta ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Böyle bir porselen tabağa koyduk. Akışkanlık yaklaşık şu seviyede olduğu zaman, yani çok akmayacak. Bir tane limon suyunu da ekledim. Onu da karıştırdım. iki dakika daha pişirdikten sonra ocaktan alıyorum. Ilındıktan sonra kavanoza koydum. Kapağını kapattım, ters çevirdim. Soğuduktan sonra dolaba koyabiliriz artık.